Bugün çıkan yemekler hakkında hiçbir bilgim yok. Şu an mantık üzerine ilerliyorum. Şu an gayet güzel gidiyor. Hazırlıklar güzel gidiyor. Asya mutfağına yakın bir insanım zaten. Daha önce çok fazla çalıştım. Ya dengeli bir şekilde lezzeti acısını verdiğim sürece ben yine her zamanki gibi tekrardan o yaratıcılığa çıkacağım yani güveniyorum kendime. Çok özlemişim. Buranın stresi, heyecanı çok farklıymış. Zaten kısa bir süre yarışma fırsatı buldum. Bu sene o süreyi uzatmayı düşünüyorum.
İlk günün heyecanından başlayayım. İlk günün heyecanı ve ilk geçen sene ilk defa buraya gelmişim gibi heyecanlıyım. Ee, umarım en güzel şekilde yapmak istiyorum. Bu daha önce benim yarışmada yaptığım çorbalar günü vardı o zaman. Ee, çorbalarda yaptığım bir çorbaydı. Hatta Burcu, e, ana kadrodaki Burcu falan tadıma gelmişti. Karşı rakibime oy vermişti. Ee, bu da böyle bir anı olsun. Ee, o yüzden alışkınım çorbaya. O zaman daha iyi yapamamıştım ama hatalarımı öğrendiğim için şimdi en iyi şekilde yapacağım. Ee, kazanmak istiyorum. İlk günden direkt e, buraya geçip diğer yaratıcılık ödülünü de alıp direkten yukarı çıkmayı istiyorum. Çünkü burası gerçekten stresli. Herkes de, bütün rakiplerim de güçlü. Ama alışkınız, yapacağız bir şekilde. Herkes konuşur, biz yaparız.
Yemeği geçen sene sadece görmüştük. Nasıl yapıldığını ben bilmiyordum. Başka arkadaşımız yapmıştı. Ama ne kadar zor olabilir ki yani? Sonucu, eninde sonunda baktığın zaman yemek. Şimdi en güzel şekilde yapmaya çalışacağız. Güzel de olacak, inanıyorum. Salçam çok güzel tuttu. Stoğumu çok güzel kaynattım. Biraz bisk tadında bir şey. Onun biraz da az çektirilen hali. Mantarlarımla falan işin içine gireceğiz. En güzel şekilde yapacağız inşallah.
Moral ve motivasyonum çok iyi. Bugüne çok enerjik başladım. Şu anda da öyle de devam ediyor. Ee, bu şekilde devam edip ikinci yaratıcılığa çıkmak istiyorum.
Ee, çorba güzel, aşina olduğum bir çorba. Daha önce tadına baktığım bir çorba en azından. Ee, nasıl yapıldığı konusunda zaten şefim anlattı biraz, onu dinledim. Ee, dediğim gibi tadına, dokusuna, her şeyine e, şeyim, hakimim. Sadece birkaç tane bilmediğim malzeme var, onları da bir şekilde halledeceğim şimdi. Her şey yolunda. Çok güzel bir yer. İyi ki buradayım. Güne güzel başladım. Keyfim çok yerindeydi. Zaten aylardır buranın heyecanını bekliyoruz. Elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Buradayım, heyecanlıyım. Umarım yukarı çıkarım. En çok istediğim bu. İlk günden bitirmek istiyorum.
Güzel All Star'a yakışır bir yemek geldi. Uluslararası lezzetlerimizden biri. En güzel şekilde yapıp bir üst tura çıkıp önlüğü bugün alacağım. Bakalım elimden geleni yapacağım bu sene.
Hiç yabancılık çekmedim. Ne tezgahtan yana ne de e, yemekten yana. Biz çorba zamanında bu yemeği yapmıştık. Hafızamda kazılı daha. E, bugün de ilk gün sanki hiç hiç gitmemişim gibi, hala birileri ellemek için uğraşıyormuşum gibiyim. O yüzden Allah'ın izniyle de şeflerin istediği gibi bu çorbayı çıkardıktan sonra bugün ilk gün çıkmak istiyorum. Acıyı severim. Acı oldu mu ben orada olurum. O yüzden tadımının o gel tadımıma o geleceğine inanıyorum. İnşallah diledikleri gibi bir çorba çıkarttıktan sonra günün ilk altısında yedisinde çıkmak istiyorum.
Bu çorbayı daha önce yapmadım. Hatta MasterChef'te karşılaşmıştım bu çorbayla e, geçen sezonlar. E, güzel bir çorba. Hem acı hem tatlı hem ekşi. Böyle baharatların yoğun olduğu bir çorba. Umarım e, bugün ilk günün heyecanı da var tabii ki bizde biraz. E, en iyisini yapıp çıkmak istiyorum. İlk günden de önüne almak istiyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Karides verir misiniz bana?
Fatma Nur, karides ne için istiyorsun? Bir şey mi var? Sıkıntı mı var?
Şefim e, bir şey söyleyeceğim ya. Ben e, bütün koyacaktım da yanlışlıkla hepsini kullanmışım.
Arkadaşlar herkese birer ikişer karides verin.
Şef, kapalı servis edebiliyoruz değil mi?
Arkadaşlar kapalı servis edebiliyorsunuz. Arkadaşlar tabana o mantarları yaptığınız karışımı koyup üzerine de karides koyup bize veriyorsunuz. Ha, burayı da söylemiş olayım. Karidesi kabuklu kullanabilirsiniz. Kafası olabilir. Kafa kuyruk olabilir. Tayland'da kabuğuyla da koyuyorlar. Sıkıntı değil. Biz orada değiliz. Yalnızca şöyle kafayı kırıp şuradan elinizle veya bir çöple çekebilirsiniz burayı yıkadığınızda. Kabuklu kullanacağınızda, kafayı kullanacağınızda bu taktiği kullanabilirsiniz. Bu arada karidesleri iyi yıkayın. Evet arkadaşlar, sizden lezzetli çorbalar bekliyoruz. Bu akşamın sonunda MasterChef Türkiye All Star'ın on altıncı yarışmacısını belirliyoruz. Son beş yarışmacı ve beş önlük arkadaşlar.
Şuna bakalım şöyle ya.
Şefim bir karides isteyebilir miyim?
Arkadaşlar Şeyma'ya bir kasa karides getirin. Bir kasa.
Bravo.
Son beş. Hadi. Niye doğruyorsun be kardeşim ya?
Hocam bu da değişik bir stil olmuş.
Evet. Niye doğramış ki bu karides bu ya? Ben böyle bir şey tarif etmedim. Ben her zaman söylüyorum. Bizi dinlemek işin yüzde ellisi. Tereyağında karides mi yapıyorsun oğlum?
Hayır şef, o sadece duruyor.
Ne işi var tereyağında karidesin ya? Ben hiç tereyağında karides soteleyin diye bir ağzımdan bir kelime çıkmıyor.
Sotelemedim şef.
E kızarıyor.
Hayır şef. Şimdi açtım altını.
Ya tamam, bunun ne işin var yani? Bu böyle bir Tayland'da böyle bir gelenek yok ya.
Bunun içine gireceğiz.
Fatmuş.
Şefim.
Her zaman daha güzelse.
Ya <laughs> teşekkür ederim.
He? Nasıl, nasıl beceriyorsun?
Saçlarımı, saçlarımı yaptırdım şefim ondan.
Muhteşem oldu.
Teşekkür ederim.